Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere süper puan görevleri nedir, ne işe yarar, bu görevler neden her oyuncuda yok, bundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle süper puan görevlerine nereden nasıl girilir hemen bu konuya açıklık getireyim. Görev yazan kısma tıklıyoruz. Bakın buradan R P yazan kısma geldiğimizde süper puan görevleri bizleri karşılıyor. Sonrasında Royal Pass kısmına geliyoruz. Bakın sağ alt kısmı süper puan görevleri bizleri karşılıyor. Sol üst kısma tıklıyoruz. Bakın en üstte bir sandık var. Buraya tıkladığımızda süper puan görevleri bizleri karşılıyor. Peki bu süper puan görevleri neden her oyuncuda yok? Hemen bu konuya bir açıklık getireyim. Seviyeniz elli olduktan sonra bu süper puan görevleri sizin karşınıza çıkar. Diğer türlü elli seviyenin altındaysanız süper puan görevlerini göremezsiniz. Ve süper puan görevleri hemen birinci haftada gelmiyor. Üçüncü ya da dördüncü haftada geliyor süper puan görevleri. Şimdi görevleri inceleyelim. beş yüz kırk dakika maçlarda geçirmemizi istiyor. Şöyle ki ben eskiden metroda e, zaman öldürüyordum. Şöyle ki Metro Royale'e giriyordum. Yarım saat sürüyor bildiğiniz üzere maçlar. Bir yere pusuyordum. E, gazın beni öldürmesini bekliyordum. Yarım saat sürüyordu bir maçım. Bu şekilde ilerliyordum. Şimdi metroda dakika görevini saymıyor süper puan görevleri. Klasik modda maça girmeniz gerekiyor. Yani metroda dakikalar işlemiyor. Şimdiden söyleyeyim. Birinci paket yüz U C, ikinci paket iki yüz U C, üçüncü paket iki yüz U C, toplamda beş yüz U C'ye üç bin Royal Pass puanı alabilirsiniz. Bu arada birinci paket aldığınızda ikinci paket almak zorunda değilsiniz. Bu arada bütün dakika görevlerini yaptıktan sonra da satın alabilirsiniz. Yani önceden paket satın almanıza gerek yok. Bakın şu an ben paket satın almadım ama bakın dakika görevlerinde ilerleme sağladım. Bütün görevleri yaptıktan sonra satın ala bastığımda direkt bin Royal Pass puanı bana geliyor. Normalde bin Royal Pass puanı bin U C'ye tekabül ediyor. Şöyle ki puan satın al kısmına geliyorum. Bakın yüz Royal Pass puanı yüz U C. Biz bunu bin yapıyoruz. Bakın bin Royal Pass puanı normalde bin U C'ye geliyor. Siz birinci pakette bin Royal Pass puanını yüz U C alıyorsunuz. İkinci pakette iki yüz U C, üçüncü pakette iki yüz U C'ye, toplamda üç bin Royal Pass puanını beş yüz U C'ye alabilirsiniz. Bu arada Royal Pass seçim sandığını açtım. O videoyu da kartlar kısmına eklerim. Bu arada Royal Pass puanı nasıl kazanılır, nasıl kasılır, seviye nasıl elli yapılır ayrı ayrı videolar paylaştım. O videoları da kartlar kısmına bırakacağım. Sezon dört saçı ve e, eskort uçak, helikopter kaplaması ucuza nasıl alınır, indirimle nasıl alınır o videoyu da ekleyeceğim. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone ol tuşunun yanında bir zil var. O zile tıklayıp tüm yaparsanız bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Günde en az iki video paylaşıyorum. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.